Kanser, yüksek ölüm oranı nedeniyle dünya genelinde önemli bir sağlık sorunudur ve Türkiye'de en çok görülen ikinci ölüm nedenidir. Günümüzde cerrahi, radyoterapi ve kemoterapi gibi geleneksel kanser tedavi yöntemleri kullanılmaktadır. Özellikle kemoterapi, tümöre etkisi sınırlı olmasına rağmen sağlıklı hücrelere zarar vererek ciddi sistemik toksisiteye yol açmaktadır. Bu nedenle toksisiteyi azaltan yeni tedavi yöntemleri üzerine çalışmalar yapılmaktadır. Proje kapsamında glioblastoma türü beyin tümörlerinin tanı ve tedavisine yönelik yeni nesil farklı tedavi yöntemlerini aynı anda uygulayabilen akıllı bir biyomalzemenin geliştirilmesi amaçlanmıştır. Literatürde benzeri bulunmayan bu malzeme nanomotor entegre yapısıyla hem terapötik hem de tanısal uygulamalara imkan tanımış, dolayısıyla teranostik bir ajan olarak geliştirilmiştir. Sentez için önerilen moleküler mimari, sinerstik terapi ajanının fototermal, fotodinamik ve kemodinamik terapi yöntemlerini birlikte uygulanmasına imkan verecek şekilde seçilmiştir. Öncelikle terapi ajanının sentezinde normal kalay oksitin indirgenmiş formu olan siyah kalay oksit nanoplatform olarak kullanılmıştır. Siyah kalay oksit azot atmosferinde normal kalay oksitin yüksek sıcaklıkta indirgenmesiyle elde edilmiştir. Bu indirgeme prosesiyle beyaz renkli kalay oksit, siyah renkli daha düzensiz kristal yapıya sahip ve oksijen boşlukları içeren bir forma dönüştürülmüştür. Siyah cisim özelliğinin yüksek ışık absorpsiyon özelliğine sahip olması, malzemenin yüksek fototermal dönüşüm yeteneğinin en önemli nedenidir. Daha sonra kalay oksit nanomalzeme fenton benzeri reaksiyon oluşturabilme yeteneğine sahip metal atomları ile yüklenerek tümör hücreleri için toksik olan O H radikallerini üretebilecek forma dönüştürülmüştür. Böylece literatürde sinerstik terapi amacıyla ilk kez kullanılmış olan siyah kalay oksite kıyasla toksik reaktif oksijen radikali üretim yeteneği çok daha yüksek olan yeni çok fonksiyonlu terapötik ajan ilk kez geliştirilmiştir. Metal atomu içeren yeni nanoyapılar aynı zamanda nanozim fonksiyonuna yani peroksidaz ve katalaz enzimlerini taklit edebilme yeteneğine sahiptir. Kompozit nanoplatformun peroksidaz enzimini taklit edebilmesi, hidroksil ve süperoksit radikalleri üretebilmesi anlamına gelmektedir. Katalaz enzimini taklit edebilmesi ise tümör mikroçevresinde mevcut olan hidrojen peroksidi kullanarak tümör dokusunda hidrojen peroksitin dekompozisyonu ile oksijen üretebilmesini mümkün kılmaktadır. Ayrıca katalaz aktivitesi ile hidrojen peroksitin bozulması sonucu oluşan oksijen gazı çıkışı, metal atomu yüklü nanopartiküllere tümör mikroçevresinde kendiliğinden hareket etmelerini sağlayan nanomotor özelliği kazandırmaktadır. Aynı ortamda durgun formda olan nanopartiküllere kıyasla nanomotor fonksiyonuna sahip nanopartiküller tümör hücreleri ile çok daha kolay buluşabilmekte ve tümör hücreleri tarafından daha etkin şekilde fagosite edilebilmektedirler.
Glioblastoma hücrelerinde var olan C D kırk dört reseptörlerine duyarlı bir biyomakromolekül olan hyaluronik asitin yapıya fiziksel adsorpsiyon ile yüklenmesi sonucunda elde edilen nanoplatformlar, hyaluronik asit ile C D kırk dört reseptörleri arasındaki spesifik etkileşim ile glioblastoma hücrelerine hedeflenebilmektedir. Sentezlenen nanokompozitlerin dış uyarana karşı yanıt oluşturabilme ve hedefleme özellikleri sayesinde geliştirilen malzemeler akıllı biyomalzemeler olarak tanımlanmaktadır. Geliştirilen bu nanoplatformlara F D A onaylı ve klinikte kullanılan fotoduyarlı molekül olan klorin E altı fiziksel adsorpsiyonla yüklenmiş, böylece malzemenin görünür ışıkla uyarıldığında reaktif oksijen türleri üretmesi sağlanmıştır. Bu akıllı nanokompozitler ışıkla aktive olan yapıları sayesinde uyarı cevap özelliği göstermektedir. Ayrıca klorin E altının altı yüz altmış nanometre ışıkla uyarılması sonucu altı yüz yetmiş sekiz nanometrede güçlü floresan yayılımı gerçekleşmekte, bu da tümör bölgesinin görüntülenmesini sağlamaktadır. Nanomotor yapısı sayesinde glioblastoma hücrelerine kolayca ulaşan platformlar, hyaluronik asit ile spesifik olarak tümör hücrelerine bağlanarak hem tedavi hem de görüntüleme imkanı sunmaktadır. Sonuç olarak bu çalışmada tümör hücrelerinin görüntülenmesini mümkün kılan ve aynı zamanda fototermal, fotodinamik ve kemodinamik terapi yöntemleri ile sinerjistik tedavi kapasitesine sahip yenilikçi bir teranostik ajan ilk kez geliştirilmiş, geliştirilen ajan glioblastoma hücrelerinin in vitro ortamda yüzde doksanın üzerinde yok edilebilmesini sağlamıştır.